Bismillahirrahmanirrahim. İstihareye nasıl yatılır? İstihare duası nasıl okunur ve istihare namazı nasıl kılınır? İstihare, bir kimsenin yapmak istediği bir şeyin kendisi için hayırlı olup olmayacağı konusunda bir işarete kavuşmak maksadıyla yatmadan önce iki rekat namaz kılarak Allah'a dua etmesidir. Bu genellikle evlilik kararı almak üzereyken, ev alırken, yeni bir iş yeri açarken veya bir işe girerken vesaire gibi durumlarda olabilir. İnsanlar kendileri için önemli bir karar verecekleri veya bir seçim yapacakları zaman dünya ve ahiret bakımından kendileri için hangisinin daha hayırlı olacağını kestiremezler. Bunu anlayabilmek için istişare ederler ve Allah'tan yardım dilerler. Bu bakımdan istihare bir bakıma yapılacak işin hayırlı olmasını, hayırlı ise gerçekleşmesini Allah'tan dilemek ve ondan yardım istemektir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ashabına her işte istihareyi Kur'an'ın bir suresini öğrettiği gibi öğretmiştir. Peki istihare namazı nasıl kılınır? Birinci rekatında istihare namazının niyet ettim Allah rızası için iki rekat istihare namazı kılmaya diye niyet ederiz. Sonrasında ise normal bir şekilde namaz nasıl kılıyorsak Allahu Ekber diyerek iftitah tekbiri alır ve namaza başlarız. Ve Subhaneke duasını okuruz. Ardından Euzu Besmele ve hemen sonrasında Fatiha'yı ve Fatiha'dan sonra da Kafirun suresini okuruz. Ve ardından rükû ve secdeleri yaparak ikinci rekata kalkarız. İkinci rekatta da yine aynı şekilde Besmele'den sonra Fatiha'yı okuruz. Arkasından İhlas suresi okunur. İkinci rekatta İhlas okuyoruz. Birinci rekatta Kafirun, ikinci rekatta İhlas suresini okuyoruz. Ve yine normal namazda olduğu gibi rükû, secde ve daha sonrasında Ettehiyyatü, Allahümme salli, barik ve Rabbena dualarını okuyarak Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diyerek sağa ve sola selam vererek namazı tamamlıyoruz. Namazdan sonra hemen istihare duası yapılır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem istiharede şöyle dua edilmesini tavsiye etmiştir. Allahümme inni estehiruke bi ilmike ve estakdiruke bi kudretike ve es'eluke min fadlikel azimi fe inneke takdiru ve la ekdiru ve ta'lemu ve la a'lemu ve ente allamul guyub. Allahümme in kunte ta'lemu enne hâzel emre hayrun li fi dini ve me'aşi ve akıbeti emri. Fekturhu li ve yessirhu li thumme barik li fihi. Ve in kunte ta'lemu enne hâzel emre şerrun li fi dini ve me'aşi ve akıbeti emri. Fasrifhu anni vasrifni anhu vektur lil hayra haythu kâne thumme erdini bih.
Eğer Arapçasını okuyamıyorsanız Türkçesini de okuyabilirsiniz. Türkçe şu şekilde tercümesi. Allah'ım, senden ilminle hakkımda hayırlı olanı bana bildirmeni, kudretinle bana güç vermeni istiyorum. Senin büyük fazl-ı kereminden ihsan etmeni istiyorum. Senin her şeye gücün yeter, ben ise acizim. Sen her şeyi bilensin, ben ise bilmem. Çünkü sen bütün gizli şeyleri en iyi bilensin. Allah'ım, yapmayı düşündüğüm bu iş benim dinim, hayatım, dünyam ve ahiretim bakımından hakkımda hayırlı olacaksa bunu bana takdir eyle. Onu bana kolaylaştır, uğurlu ve bereketli eyle. Eğer bu iş benim dinim, yaşayışım, dünyam ve ahiretim bakımından kötü ise onu benden, beni ondan uzaklaştır. Hayır neredeyse onu bana takdir et ve onunla beni hoşnut eyle. Peki istihare namazı hangi durumlarda kılınamaz? İbadet ve sevap işlemek gibi iyi olduğu, haram ve günah gibi kötü olduğu kesin olarak bilinen şeylerde istihare yapılmaz. İstihare yapılmasının doğru olup olmadığında tereddüt edilen şeylerde yapılır ve 7 kere tekrarlanabilir. İstihareden sonra insanın gönlüne bir açıklık gelir ve ilk defa kalbe doğan şeyin hayırlı olduğu kabul edilerek ona göre hareket edilir. İstihareden sonra tabi rüya görmenin ve bu rüyayı iyiye veya kötüye yormanın da kesin bir dayanağı yoktur. İstihare namazının kılınamaması halinde sadece duası okunmakla yetinilebilir. İstihare namazı peki ne zaman kılınabilir? İstihare namazı farz olmadığından herhangi bir zaman aralığı yoktur. Kişi ne zaman uyumak istiyorsa kerahat vakitleri hariç abdest alarak istihare namazı kılmaya başlayabilir. İstihare namazı uyuma vakti öncesinde kılındığında mutlaka abdest alınmalı ve namaz eda edilmelidir. Ardından kişi hemen yatağa girmeli ve uyumalıdır. İstihare namazı ile alakalı bilgiler bu şekilde. Hepiniz Allah'a emanet olunuz.